Kızılcabölük'e davet edildiğimde yeniden sizlerin benim üzerimde bıraktığınız o maneviyattan bir şeyler alabilir miyim diye emin olun ki buraya isteyerek geldim. Ama umudumun da gerçekleştiğini görüp onun da haberini almak istiyorum. Bu kutlu doğumdan sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada yaşamaya başladığı hissediliyor değil mi? Evet, bu sene kardeşliği ele alacağız. Kardeşlik. Ben okuduğumda şunu fark ettim. Aslında ne kadar muhtacız kardeşliğe. Tıpkı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yeryüzüne nebi olarak gönderildiğinde kabilelerin, aşiretlerin birbirlerine üstünlük davasıyla her birinin diğerini günlerce, aylarca, yıllarca süren savaşlarla öldürdükleri bir çağda kardeşliğe muhtaç oldukları gibi biz de kardeşliğe muhtacız. Aslında her hutbede ve her vaazda kürsüye çıkanlar ey mümin kardeşlerim diye hitap ediyorlar. Şimdi size ey kardeşlerim dediğimde o gün anlayamadığım manayı birazcık olsun anladığımı söyleyebilirim. Hiç yanınızda oturanla niçin beraber oturduğunuzu düşündünüz mü? Şöyle yanınıza bir dönüp bir bakın kardeşinize. Yüzünüzle değil, gönlünüzle bakın. Bir kardeşim diyebiliyor musunuz komşunuza? Camiye giderken saf tuttuğunuz kişinin gerçekten kardeşiniz olduğunu, gerçekten onunla kardeş olduğumuzu hissedebiliyor musunuz? Eğer hissedebilirsek inanın hiçbir meselemiz kalmayacak. Kardeşim diyebildiğimiz anda özde değil, sözde değil, özde kardeş olduğumuzda Kızılcabölük cennet misal bir yere dönecek. Burası döndüğü gibi Tavas da öyle olacak. Tavas olduğu gibi Denizli de öyle olacak. Denizli değil, Türkiye değil, inanın dünya yeniden iman etrafında kardeş olduğunda tüm problemler ortadan kalkacak. Bu senenin Diyanet tarafından hazırlanan sinevizyonunda Aşık Veysel diyor ki, Sen altınsın, ben tunç muyum? Sen gümüşsün, ben saç mıyım? Sende olan bende de var. Sana sendekini veren Yaradan onu bana da verdi. Sen mezarda tok olacaksın, ben aç mı olacağım? Sen mezarda Türksün diye Kürt farklı muamele mi görecek? Sen mezarda zenginsin diye fakir başka bir yerde mi olacak? Evet, gerçekten biz kardeşiz, biliyor musunuz? Hazreti Ali diyor ki, ben senin hem hilkatte kardeşin hem de dinde kardeşinim. İsterseniz ehemmiyetsiz olanı aradan çıkartalım. Ehemmiyetsiz olan ne biliyor musunuz? Şimdi birinci kuşaktaki babam veya onun babası olan dedem veya ondan sonraki dedem, dedem ve dedem. İsterseniz bütün dedeleri aradan çıkartın. Karşınızda kimi göreceksiniz biliyor musunuz? Babanız olarak Hazreti Adem'i. Yani benim babamı göreceksiniz. Benim babam aslında sizin babanız. Sizin babanız aslında Somali'de açlıktan ölen o kara tenli insanın babası. Hazreti Adem çekik gözlülerin de babası. Hazreti Havva benim annem olduğu gibi sizin de anneniz. Aslında ne açık bir gerçek değil mi? Peki bu açık gerçek neden bizim tarafımızdan unutuluyor? Çünkü biz bu dünyaya imtihan olunmak için geldik. Yüce Yaratıcı buyuruyor ki, sizi birbirinize deneme yaptım, imtihan vesilesi yaptım. Kiminizi fakir, kiminizi zengin yaptım. Kiminizi sarı benizli, kiminizi ise kara tenli yaptım. Kiminize Türk, kiminize Acem, kiminize Arap dediler. Kiminize Kürt, kiminize Laz dediler. Hepimiz Adem'dendik ama tıpkı Yunus'un dediği gibi tanış olmak için sadece kimimize Arap, kimimize Acem dediler. Ama ne var ki şeytan denilen bir lanetli varlık var. Ve bizim içimizde de heva ve heves denilen bir şey var. Çünkü biz bu dünyaya imtihan olunmak için geldik.
İlk üstünlük davasını kim gütmüştür biliyor musunuz? İşte bizi birbirimize düşürüp Adem babamızı unutturup tanış olalım diye bize verilmiş isimleri üstünlük yapıp bizi birbirimize kardeşliği unutturan o iblis yapmıştır. Nasıl yapmıştır biliyor musunuz? O iblis ki Allah Teala Adem'e secde edin denildiğinde demiştir ki beni ateşten, onu topraktan yarattın. Ben ondan daha hayırlıyım ve ben ona secde edemem deyip ilk lanetli varlık olma durumuna düşmüştür. Ancak burada kalmamıştır. Yapmış olduğu hatanın karşılığında senin kullarını da ben yoldan çıkartacağım diyerek Allah Teala'dan mühlet istemiştir. İşte böylece bizlerin arasına fitneyi sokmaya başlayan o iblis, kendisinin ateşten, bizim topraktan olduğumuzu iddia edip üstünlük davası güderken bizlerin arasına da dikkat edin, kendi seçimimiz olmayan ayrılıkları üstünlük vesilesi yaparak aldatmaya kalkışmıştır. İçinizde var mı ben kendi tercihimle anne ve babamı seçtim diyen birisi? Varsa çıksın ondan öğrenelim. İçinizde var mı Somali'deki insanın kendisinin onu seçtiğini söyleyebilecek kimse? İçinizde var mı doğudaki bir kimsenin oralı olmayı kendisinin seçtiğini söyleyebilecek? Neden hiçbirimizin seçmediği bir şey birbirimize üstünlük vesilesi olsun? Ben burada değil Somali'de olabilirdim. Somali'deki birisi burada olabilirdi. Peki neden bu farklılıklar? İşte bizi karanlıktan aydınlığa çıkartan o vahyin sahibi olan Allah, peygamberi vesilesiyle bize yeni bir aydınlığı gösteriyor. Karanlığa gömülmüş olan aydınlığı, yani babamızın Adem olduğunu öğretiyor yeniden. Ve diyor ki sizler ey müminler, innemel müminune ihvetun. Sizler, sizler mümin olarak müminim deyince bir şeyi de kabul ediyorsunuz. Neyi kabul ediyorsunuz? Hangi ırktan olursa olsun, hangi kabileden olursa olsun, hangi aşiretten olursa olsun, hangi köyden olursa olsun, hangi memleketten olursa olsun, müminim dediyseniz kardeşsiniz.